Koparırsın onu.
Arkadaşlar kış geldi. Bamyam ta yeni yeni düşüyor. Üst tepesinde
Bir tane.
bir tane de arada var. Üç tane var arkadaşlar bakın. Birini alacağım. Büyümüş veya iki tane, bir tane tek tek düşürüyor böyle. Biberlerim de kurudu. Yani biberlerim de kurudu arkadaşlar bakın. Ta yeni yeni çiçek açıyor kimisi. Yazdan açmadı, şimdi açmaya başladı. Evet. Nane. Nane de yeni başladı arkadaşlar. Bak. Yazın bu kadar güzel olmamıştı. Şimdi nane maşallah güzel büyümeye başladı. Bunlar da yapraklar döküldü. Tekrardan yaprak açıyor arkadaşlar. Biberlerini almıştım. Atmaya kıyamadım. Yeniden yaprak seçerdi. Bakalım olursa olsun deneyeceğim. Sonra olmazsa kopar atarım.